TRT1'in yoğun ilgi gören yapımlarının başını çeken Gönül Dağ, 95. bölüm fragmanında ekran başındakileri bir iyi bir de kötü haber bekliyor. Öncelikli olarak Elif ile Kenan ikilisinin verdiği onca uğraştan sonra hayallerini gerçekleştirmesi ve bir ömür boyu beraberliğe adım atması izleyenlerin keyfini yerine getirdi. Düğün için gerekli tüm hazırlıkları tamamlayan ve tatlı bir telaş içerisine giren Elif ve Kenan'ın görüntüleri Gönül Dağ yeni bölüm fragmanına damgasını vurdu. Anadolu topraklarında Elif ile Kenan'ın mutluluğunu evlilikle taçlandırmasıyla bir yandan bayram havası eserken diğer yandan da izleyenleri tedirgin edecek bir hadise yaşandı. Hiç beklenmedik bir zamanda Veysel'in darp edilmesi ve aniden yere yığılması gerginliğin dozunu arttırdı. Veysel'in üvey kardeşi Barış zannedilerek dövülmesi Gönül Dağı 95. bölüm fragmanında tansiyonu bir aylık yükseltti. Veysel'in darp edilmesi doktor Kenan'la arasını bozacak mı? Veysel kurtulacak mı? Gönül Dağı yeni bölümün bu cumartesi TRT1'de. Sizde daha fazla gönül da haberi için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Gönül da severler desteklerini esirgemesin.